Merhaba. üç altı yaş grubu çocuklar genellikle siz ebeveynlerin kriz durumlarına verdiğiniz tepkilere odaklanırlar ve bu tepkilerle bağlantılı olarak durumdan ne kadar kaygılanmaları gerektiği ile ilgili bir anlam aramaya başlarlar. Bu noktada sizlerin ebeveyn olarak sakin ve duygularınızı kontrol altında tutuyor olmanız çok önemlidir. Çocuklara mevcut durumu aktarırken dışarıda bir takım mikroplar var ve bu mikroplar seyahat etmeyi seviyorlar. Ancak bizler bir takım önlemler alarak bu mikropların yayılmasını engelleyebiliriz. Örneğin bu süreci evimizde dinlenerek geçirirsek eğer mikropların da önüne geçmiş oluruz gibi kısa ve net açıklamalar çocukları tatmin edecektir. Aldığımız önlemleri çocuklara aktarmak da çocukların kaygısını azaltmaya yardımcı olabilir. Ellerimizi yıkama tekniği, dışarı çıkarken maske takmamız, eldiven takmamız gibi detaylı bilgilerin verilmesi de çocuklara iyi gelecektir. Dışarıda bir takım mikroplar olsa bile bizim kendimiz aldığımız önlemlerle bu mikroplarla mücadele edebileceğimiz bilgisini de çocuklara bu şekilde vermiş oluruz. Çocukların ev ortamında normal rutinlerini devam ettiriyor olmaları önemlidir. Özellikle ev ortamında izlediğiniz haberler, salgın haberlerinin korkutucu düzeyde olmaması ve çocuklarda kaygı uyandırmıyor olmasına da dikkat etmeniz gerekmektedir. Yaşamdaki bir takım kısıtlamalar ve sınırlandırmaların gelmesi çocuklarımızda da bir takım, e, fizyolojik değişikliklere neden olabilir. Regresyonlar gözlemleyebilirsiniz. Özellikle küçük yaş grubunda alt kaçırma, iştahtaki değişiklikler, uyku düzenindeki değişiklikleri gözlemleyebilirsiniz. Bu noktada sakin kalarak hoşgörülü yaklaşmak çocuklara mutlaka fayda sağlayacaktır. Özellikle uyku alışkanlıklarında değişiklikler gözlemliyorsanız, uykuya geçiş sürecinde çocuğunuza eşlik ediyor olmanız, hikaye anlatmanız, sıcak bir duş alınması, uyku sürecinde rahatlatıcı aktivitelerin katılması bu noktada fayda sağlayacaktır. Aynı şekilde iştah değişiklikleri gözlemlediğinizde, eğer iştahı azalan bir durum gözlemliyorsanız çocukların sevdiği çeşitlerin öğünlerde yer almasını sağlayabilirsiniz. İştah artış durumlarında da porsiyon kontrolü ile ilgili dikkatli olmakta bu anlamda fayda var. Aynı şekilde çocuklarda uyku bozuklukları da görülebilir. Kabus görme, bu şekilde kabustan korku ile uyanma durumları gözlemleyebilirsiniz. Bu noktada çocuklara gördükleri rüyayı resmetmelerini istemek, duygularını anlatmalarını istemek de onları mutlaka rahatlatacaktır. Öfke nöbetleri, agresyon, sinir, bu da çocuklarda görebileceğimiz farklı tepkilerden biridir. Aslında bunların hepsinin ortak noktası çocukları dinlemek ve onların duygusunu anlamaya, anlamlandırmaya çalışmak. Bu yeni süreç bizler için olduğu kadar çocuklar için de zor ve farklı bir süreç. Ancak bu süreci keyifli hale getirmek de bizlerin elinde. Ev içi aktiviteleri arttırmak, anne baba çocuk paylaşım saatlerini arttırmak, kutu oyunları oynamak, günü bu şekilde organize etmek de çocukların kaygısını azaltmaya mutlaka yardımcı olacaktır.